Mesela grappling'de en sonuç alıcı tekniklerden biri rear naked choke'tur. Rear naked boğması. Yani kurtulma şansı sıfır. Ama bunda varyasyona girebilirsin. Mesela ayaklarını uzat öyle. Şu tarafa doğru. Evet. Bak rear naked şu. Görüyor musun? Mesela. Şimdi bak eller. Gördün mü? Bak. Bunlar. Yani belli başlı şeyleri yaparsın. Az önce gösterdim ya. Mesela rear naked'da. Bak. Ger germeye bak. Rear naked'da. Gördün mü? Yani belli başlı şeyler ya da doğrudan boğma. Onu göstermiştik. Gene bak. Bak. Yani aslında şu. Şöyle biraz destek alırsan kendinden. Böyle göstereyim ben istersen. Hep ayakta oldu ya. Mesela bak. Bending. Yüzü koyun düşün. Ya da bak. Bending. Şöyle yapabiliriz. Bak. Bak. Locking. Yani bunu da tabii ayakta yapmayabilirsin. Yerde yaparsın. Diyelim konum şu olsun. Şöyle bir konumda o çok uygun mesela bak. Gördün mü? Tak. Ayakta dikkat edersen daha esniyor gibi değil mi? Ayakta ne yap biliyor musun? Vur. Ayakta vur. Yerde kır. Yerde de vurursun ama daha ziyade vurmayı çoğunlukla ayak ayaktayken ayarla. Vuruşları. Yerde de mümkün ama boğmalar, grappling teknikleri daha mümkün. Bunlarla ilgili sorusu olan var mı? Anlamadığımız bir yer var mı?
Şimdi hocam e, birkaç hareket gösterdim ama hocam bazen de kilolu adamlarda falan örnek vereyim, bunlar etkili olmuyorsa mesela adam ızbandot diyoruz ya, böyle şey olanlar falan var. Mesela onlarda da bu tür hareketler.
Zaten güreş değil, sonuç. Onlara vur. Mesela can alıcı noktalarına vur. Yani gırtlağına vur, kasığına vur, gözüne vur. Vur. Bu konuma geldiğinde zaten ben şöyle söyleyeyim. Bunların herhangi birisi güçlü bir adama yapılabilir. Onu söyleyeyim. Yeter ki bu noktaya gelsin. Ama getirebilir misin? O da nasıl mümkün? İşte zayıf noktalarına vurar, vurarak. Yani gücünü yarıştırma güçlü adamla. Zayıf noktalarından gir. Hani daha önce dediğim gibi binanın camlarından gir. Ne kadar güçlü olursa olsun. Bir şey söyleyeyim. Ee, bir yumurta gibidir insan. Hem çok güçlü, dikine zorlarsan çok güçlü olabilir. Ama onun bile eline zorladın mı kırarsın hemen. Güçlü insanlar bile böyledir aslında. Dikine kırılması mümkün değil ama yatay çok kolay. Şunun gibi adamın karın kaslarına en güçlü tekmelerini at, etkileyemeyebilirsin. Ama biraz aşağıya vurdun, hayatını alırsın. Soğuk terler döktürürsün. Bilmem anlatabildim mi?
Çocuklarının daha az hastalanmasını ve daha güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmalarını istiyorsan şu sayacağım on maddeye olabildiğince dikkat etmeye çalış. Birincisi, paketli gıdalar ve endüstriyel gıdalardan onları olabildiğince uzak tut. İkincisi, onlara sağlıklı ekmek, ata tohumu ve katkısız ekmek yedir. Olabildiğince ekmeksiz doymaya alıştır. Üçüncüsü, şekeri hayatlarından olabildiğince çıkarmaya çalış. Dördüncüsü, aralıklı yemeğe alıştır. Açlığa tahammüllerini artırmaya çalış. Beşincisi, erken yatmaya ve erken kalkmaya mutlaka alıştır. Altıncısı, hayatının ilk dönemlerinde hastalanacak korkusuyla sosyal hayatla olan bağını kesmeye çalışma. Yedincisi, hastalandıkları zaman ateşlerine agresif müdahale etme, sadece serinlet. Sekizincisi, hastane koridorlarından, gereksiz tıbbi müdahalelerden ve gereksiz ilaçtan olabildiğince sakındır.
Dokuzuncusu, özellikle inek sütü ve süt ürünleri çocuklarda alerjiyi ve sık hastalanmayı tetiklediği için bunlardan olabildiğince uzak tut. Ve onuncusu, mevsiminde yeşillikler, mevsiminde meyveler, kabuklu kuru yemişler ve kısık ateşte kaynamış ilikli kemik suyunu öğünlerinden eksik etme.